Oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES iki bin yirmi üç oynuyoruz. Şimdi çok güzel bir Paris maçı yapacağız. Bu Paris maçını müthiş bir futbol maçına çevireceğiz. Hadi şimdi maç başladı. Messi. Hadi be. Şimdi Pavard, Alvaro Morata, Messi, Messi'den Cristiano Ronaldo, Messi, yine Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo orta açıyor, Mbappe ama topu tutamadı. Mbappe, Mbappe ilerliyor ama Torreira yer aldı. Şimdi Mertens topu almaya çalışacak ama Majer, Majer aldı ama Alvaro Morata, Mer Hadi Messi, Messi top aldı ama Vo izin vermiyor. Şimdi Goriti verdi pasını Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Miguel Corti, Messi ama olmadı. Alvaro Morata, Messi, Messi ama Baket bak Bakasetas onu yapamadı. Şimdi Ronaldo topu almaya çalışıyor. Ama alamadı. Majer. Majer. Goriri. Şimdi Kalimuendo ama Pavard izin vermiyor. Mbappe. Şimdi Messi. Messi. Messi de par atıyor, vuruyor. Şut ve gol olmadı. Direkten döndü. Şimdi Vo. Ronaldo topu almaya çalışamadı. Mes Messi'nin önünden geçti, alamadı. Ugaku. Ugaku ama Messi küçük bir darbeden sonra topu alamadı. Şimdi Kalimuendo. Kalimuendo, Mbappe, Pavard ama Pavard alamadı. Truffert. Şimdi Truffert'ten Torreira ama Mbappe izin vermedi. Şimdi Bakasetas, Messi, Morata, Cristiano Ronaldo, Messi, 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 Messi'den bir ara pas ve Bakasetas vuramadı.
Yani.
Hadi be, olmadı. Bakasetas. Bu güzel vuruştan sonra kornere dönüyoruz. Şimdi güzel bir korner. Ama olmadı. Kötü vurdu korneri. Şimdi Vo. Messi top almaya çalıştı ama alamadı. Terrier. Mbappe. Mbappe aldı topu. Mbappe. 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 Şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ama kalecinin ellerine geliyor. Demiral. İlk yarı bitti. İkinci yarımızda Emir Emir spikerlik yapıyor, hakemlik yapıyor. Ferhat oynuyor.
Sen.
Messi. Çok hızlı hızlı bir başlangıç.
Tamam. Sus. Video çekiyorum ben. Benim şimdi Cristiano Ronaldo almaya çalıştı. Yine Armando. Alvaro.
Majer top aldı ama Gori. Gori. Gori ilerledi ama Morata izin vermedi. Morata Messi.
Şimdi geldi.
Messi'den Bakasetas.
Messi. Bakasetas şimdi. Alvaro Morata. Morata. Şimdi Cristiano Ronaldo. Alıyordu Cristiano Ronaldo. Şimdi şey, Morata. Şimdi Messi alıyordu. Messi. Bakasetas. Bakasetas Messi. Bakasetas gol attı. Gol gol. Ki Messi Messi. Messi.
Bakasetas. Bakasetas attı. Bakasetas. Bakasetas.
Şimdi ben ben söyle. Söyle.
Şimdi maç başladı. Tiri. Tihiri. Tiri. Şimdi Alvaro da Morata. Ama Morata gol atamadı. Gori. Gori. Şimdi Alvaro Morata. Şimdi Messi. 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 Bakasetas. Bakasetas'ın golü. Bakasetas'ın ikinci golü. Müthiş bir gol. Bakasetas ikinci golünü atıyor.
Messi. Messi. Bakasetas. Messi. Şimdi verdi topu. Şimdi gole ilerlemeye çalışıyor. Gole gitmeye çalışıyor. Ama olmadı. Olmadı maalesef ki. Ama gol mü? Hayır. Kaleci. Val Valencia, Michael Crespo, Alvaro Morata, Cristiano Ronaldo, Cristiano.
Keylon'da var.
Ama Mbappe'ye verdi topu. Mbappe'den Bakasetas. Mbappe. Messi. Messi, Cristiano Ronaldo. Alvaro Morata. Messi. Messi ama Mandanda. Şimdi Pavard. Ama Pavard vuramadı. Top taca gitti. Çok güzel. Arkadaşımız Emre çok güzel oynuyor. Şimdi Pavard. Pavard, Mertens, Messi. Messi de para atıp gidiyor. Ama Cristiano Ronaldo top, topu kaptırdı. Yeniden kazandı. Messi, Alvaro Morata. Alvaro Morata. Messi. Messi olmadı. Ama Cristiano Ronaldo'nun ellerinden geldi. Elinden geldi. Bakasetas. Messi. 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 Sü. Sü.
Arkadaşımız, arkadaşımız suyu dedi, su de dedi.
Sü. Messi.
Kusura bakmayın.
Müthiş. Müthiş.
Şimdi hayır, ben daha yapmadım.
Messi. Messi yine kaptı Messi. Messi yine kaptı. Messi şut ama olmadı. Şut.
Arkadaşımız yine değişik diyor. Değişik konuşuyor ama çok güzel. Süt anlar ama yaşadık. Ama bu şey çok iyi olacak.
Bu vuruş müthiş.
Ve maç bitti arkadaşlar.
Maçı üç sıfır Paris Saint-Germain kazanıyor. Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bye bye.
Ben yanlış.
Ya devam ediyor.
Hı?